İrfan abi tut beni.
Abi kamış kıramasın abi, merak etme. İstediğin gibi uğraşabilirsin yani abi. Sar abi. Sana doğru geldim, sar. Topla yani. Sana doğru geldim, topla, hızlı topla. Evet arkadaşlar. Höwk kamışı, höwk kamışı test ediyoruz şu anda. Dünyanın en iyi kamışı. Kırılmaz. İstediğin kadar uğraş abi. Kırarsan sana madalya var abi.
Hadi be abi.